<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG devam ki pompa ki yapıyoruz. PUBG devam ediyoruz. Barış abi adamdır. İnşallah Barış abi videomuzu görür. 57 seviyesi solo oynayacağız bu elde. Livik isterseniz gelin zaten. Ama şu anlık soloya gideceğiz. Bir el oynayacağız dediğim gibi. Hemen ölürsek iki el olur. Zaten video çektim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Yatağıma da gideceğim. Videoyu kapatıp. Yatağım burası. Burada yatacağım. Böyle. Görüşürüz. Sonra girelim şimdi. Ben de yatağıma. Hoppa. Hoppa. Bekleyin bir dakika. İlk kez rahatça PUBG çekiyorum. <laughs> Şaka bu, ikinci kez zaten PUBG attım. Belki bunun arkasından ES çekeceğim. Eminim belki çekmeyebilirim ama çekeceğim. Bir de hileli yani. Bilirsiniz. Hileli. Ben o hileli sildim.
I got 5 eliminations just now.
Yenisini yükledim. Böyle basıya koşma hep var. Yani bir dakika beklemeyeceğiz. Koşma hep var. Bir dakika. Koşma hep var ve full paramız var. Zaten modlar da açık size. Gidin yani öbür videoya size göstereceğim zaten, söyleyeceğim. Öbür videoya gidin. Bundan sonra bakın en son attığım videoya ES var zaten. İşte öyle. <coughs> Öldüm. Evet, hızlıca inlerim. Kaykayım da var bu arada. Hoppa, rahatımız yerinde. Bakın ne kadar hızlı indim. Herkesten önce indim. Evet, tam istediğim yere de indi. Bu da burada kalsın 2 dakika. Tamam. Çantam da güzel değil mi? Yeni çıkarttım. Mor. Mor kırmızı değil ama mor. Of, silahlarım bile tamam, tek dürbün kaldı. Şu an tam. Ay anlatamıyorum, çok iyiyiz şu an. Oo, lootum tamam. Kask yelek lazım tek. Alalım böyle. Bu yelek de olur, iyidir. Adam gelmemiş, ben şansımı. Hadi oynayalım arkadaşlar. Uzun olursa kusura bakmayın. Aa, olursa da kusura bakın artık, ne yapacağız? Şaka yaptım bu arada. Böyle olur mu? Bir dakika.
Bir çekilsen ya, tamam. Şu an tamız. Go. Allah. Bismillah diyerek başlayalım hemen. Tamam, şu an silahlarım tamam. Gelişimdeyiz. Dürbün lazım tek. Dürbünü de bulduktan sonra evet, güzel oldu. Zaten burada öldüm, yattım, adamı uzaktan sıktım öbür PUBG videosunda sonra da. Uzaktan sıktım adama. Sonra bir baktım ayak sesi, bir kalktım adam beni öldürdü direkt. Dürbünlerde tamam. Dürbünler şu an tamam. Tekrar lazer gerek, lazer. Lazer gerek. Bulursak iyi olur. Bunu da kullanalım. Bir dakika. Ama kask, ay yelek lazım. Yelek, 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 kask tamam da param da hiç yok. Aa, bulduk 3. 2 bekliyordum ama 3 çıktı. 3 seviye yelek. Şu an tamam mıyız? Tamamız kardeşim, tam oldu ya. Tamam. Bakayım kaskta, yelekte, çantada, dürbünde tamam. Şimdi adamlar bizden korksun. Donmaya başladı biraz şaka. Çok donmuyor. Sonra da çok donmuyor. Livik uzun olduğu için donuyor. Uzun olunca donuyor. Sarak arkadaşım. Aa, gördüm adamı. Dur. Adam mı? Adam sıkıyor. Tam görmüyor. Evet. Boşa sıktım şu an. Aa, elimi. Leşimi. O şey benim. O Allah kahretsin, sıkamıyorum nedense. Hayır ya. Abi donuyor ki. O şey leş benim olması gerekiyor. Leşimi çaldılar. O benim. Bu da benim. Ben bunun oyununu... Yes. İşte bu. Leşimi çalmam gerek. Leşimi çalacaklar. Tamam.
Awesome.
Bu da adam vardı. Ama adam indi.
Thanks. Awesome.
Evet, onu da aldık. Ben arkadaşlar çok konuşamadım. Yani adam öldürürken. Çünkü öyle yani şey ne diyordu lan, unuttum. Yani şey olmam gerek. İşte anladınız ya. Konuşmamam gerek. Konuşunca adamı vuramıyorum. Burada da adam vardı. Aa, vuramamıştım.
Abi ben ne kadar kolsuzum. Kolsuz değilim. Bu el böyle oldu ya. Öbür ele gidin sonra öbürü. Anlayacaksınız ne kadar güzel oynadı. Hem bot hem oyuncu karışımı 5 leş. Yukarıda adam var galiba. Azıcık azıcık sesler geliyor ama. Bak donuyor ya. Sen direkt oyun PUBG sonra da onu attım ben PUBG'ye gittim bir daha çektim yani. Direkt arkasından bir de PUBG çektim, ondan galiba donuyor.
Help!
Ama çok uzakta. Bu 5 mermiyi sıkak. Dur ya, böyle yapak ya. Biz salak mıyız? Heh. Okey, şimdi adamlar bizden korksun. Bak şarjör mermim yok, adamlara saldırıyorum. Şarjörüm da çok iyi değil. Adamlar beni çiğ çiğ yiyecek. Sabah onları yiyeceğim de mermim yok. Abi arkamdan adam gelmesin. Başka bir şey istemem. Bu kadar. Arkamdan adam gelmesin. Başka bir şey istemem. Ananı satayım.
Help!
Bu ananı satayım küfür değil. Oh, bunu direkt öldürdüğüm an geçtim buraya da daha sıkıyorlar. Çok iyi kaçtım ama sanırım da taşın arkasına geçtim. Burada durdum ama geçmemiş. Öldük. Şaka yaptım, ölmedim. Hadi be, bu alan nerede ya? Çekil sinek. Şimdi benden korkun. Buraya gitmem gerek.
Watch out!
Yoksa adamlar beni oradan vuracak. Buradan dönerek gidelim. Sıcak zaten oldu. 8 dakika oldu. Bir de 10 dakika 11 dakika olacak. Birinci olursa çok güzel de olacak. Galiba 7 kişi kaldı. Evet. Mermim de yok. Sıçtık. Adam var. Ayak sesi kastım sanki. Şimdi benden korkun. Burada fena adam vardır. Yani bu tarafta. Burada.
Watch out!
Evet, onlar bana geliyor. Ayak seslerini duyabiliyorum. Duydum. İki kişiler.
Oo. Abi bomba attım sandı ya. Bomba attım sandım. 3 kişiler nasıl öldüreyim? İkisini bayılttım. 2 numara çık. Ha orada. Baba aşağıda bak, bak yukarıda. Baba mal 2 numara. Oo bak 3 kişilerdi ya. İki leşim gitti. Arkadaşlar video bu kadar da 10 dakika oldu. Oo güzel 28 arttı. Mükemmel. Ne yapmışız? Dörtlü öldürüş. Dörtlü öldürüş tek mi? Evet, dörtlü öldürüş tek artı leş. Bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın. ES gelecek bu videodan sonra.